Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte garip bir şey deneyeceğiz. Evet, gidelim. Paraları bu arada sakladık. Söyleyeyim, bir yere sakladık paraları. Burada durmasın diye. Memo bu arada bir tane Memo işte tatile gitti. Para bulmuştuk en son. Bu kim lan? Bu kim? Abla sen kimsin ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar gidelim. Kapıları kilitleyelim. Allah. Abi kar da yağdı gördüğünüz gibi. Ee, Lamborghini'yi çıkaralım hemen. elli beş yapalım. Arabayı kilitleyelim. Tamam. Arkadaşlar evet, bugün ne yapacağız derseniz Memo tatile gitti zaten. Bu arada e, Brookhaven tatile gitti. Ado Adopt Me şehrine gitti. Şu an abi bir sentilyoneriz şu an. Evet, bugün arkadaşlar şey yapacağız. Ne deniyordu ona? Evet, şehir bölünecek artık. Niye derseniz işte maalesef şeylere kötü şeyler olacak. Lan ne oluyor? <laughs> Abi bir şeyler oluyor arkadaşlar. Kaçın! Ne oluyor oğlum? Brookhaven'da bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ne oluyor? Sesim geliyorsa tabii. İnşallah geliyordur. Ne oluyor lan? Az önce ne oldu abi? Allah, bir dakika, grafikleri arttıracağım. Abi ne oluyor ya? Var ya birdenbire alarm çaldı arkadaşlar, ne oldu acaba? Abi ne oldu lan? Bir, ne, bir dakika bir dakika. O ne? Bir, o, o ne arkadaşlar? Bir dakika. En son nük, nükleer sil, nükleer silah alarm sesi çaldı da bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne lan? Arabamın arkasında bir şey. Bu ne? Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Arkada bir şey. Bu ne? Bu ne? Neyse abi gideyim ben. Oğlum arabaya ne olmuş? Araba bozulmuş. Arkadaşlar ne olmuş lan? Araba bozulmuş. Ne alaka? Oğlum, araba niye bozulmuş? Allah Allah. Lan bir arabayı tamir edek bari. Tamirin yeri neredeydi? Burada değil, burada değil. Heh, şurası. Allah Allah. Lan dur. Ben bir arabaya bakalım arkadaşlar hemen. Giyelim. Abi bir normal karakterime bir döneyim. Allah şuradan. Şuradan bir de tamir aletleri alalım. Oğlum arabaya ne oldu ki? Arkadaşlar Memo beni net öldürecek. Söyleyeyim. Şuradan bir şöyle. Hay altı desem de yok. Şöyle sıkalım. Şimdi vuralım biraz. Hadi abi yap. Allah olmuştur lan belki. Dur bakak bir de. Yok yine olmuyor. Arkadaşlar buraya yaklaşmayayım en iyisi, ben radyasyon kaparım. Hiç yapmayayım. Neyse. Necmi Bey, durumu nasıl hastanın? Hasta büyük oranla yüzde seksen, yüzde seksen, yüzde doksan oranda radyasyon kapmış. Belki birkaç gün sonra kanser olup ölebilir.
Olamaz. Her yere radyasyon saçıyor. Karantinaya alalım. Evet. Radyasyon bölgesinden dolayı buraya karantinaya aldık. Ne oluyor? Ne oluyor burada? <laughs> Ne olacak tabii ki de. Bu hastane terk edilmiş. Bu hastane terk edilmiş. Bakalım ne oluyor? Şuradan bir çekinelim ya. Doktorlar nerede? Ne oluyor be burada? Necmi, ne yapıyorsun dedim sana. Ne mi yapıyorum? Sana ne kız? Git buradan. Gitmiyorum. Madem gitmiyorsun ben de giderim. Terbiyesiz. Ne oluyor? Deprem oluyor. Sen de kimsin? Hmm. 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 Hmm.
Ben buranın askeriyim. İçeride neler olup olduğuna bakacağım. Ne oluyor burada? Bu hastane neden kapandığını bilmiyorum. Delillerden birisi balta. Parmak izine bakacağız. Ayşe mi? Buranın mezarını kim yapar ki? Ne alaka? Neyse. Bu hastane niye kapandı? Daha iki gün, bir buçuk, bir buçuk gün önce mi ne kapandı? Lütfen girmeyiniz. Neyse, şurada bir tane balta vardı herhalde. O baltayı almayacağım. Ayrı bir balta getireceğim. Tamamdır. Girebilirim herhalde. Baltayla kırdım buraları. Allah. Burası niye böyle ki oğlum? Ne alaka? Neyse. Hmm. Neyse. Hmm. Hmm. Ne, ne, ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Şunun silahını alalım bakalım. Ben buranın yerlisiyim. Hüsamettin. Ben buranın yerlisiyim. <laughs> Neyse. <laughs> Hastaneye geldim. Hı? Hastane ne alaka be? Ben buradan sadece bir şeyler alacaksın. Burada neler oluyor ki böyle? Allah, bir arayalım şeyi.
Alo.
Alo Hüsamettin.
Ne oldu?
Kanka sen hani bu iyi hastane diyordun ya, kapanmış bir hastane.
Nasıl ya?
Daha bir gün bir gün önce falan çıktı. Allah Allah, bir gidiyorum ve polislere sorayım. Tamam kanka, hadi bay bay.
Koş koş koş. Ne oluyor ya? Şurada da yangın çıkmış.
Ne oldu? yüz on iki.
Ya abi ya numara numara altıda mı ne? Yangın çıkmış, hemen gelseniz bir ya.
Tamam evlat, geliyoruz.
Numara altı evet. Çabuk gelin abi. Cayır cayır yanıyor.
Geliyoruz yavrum.
Tamam abi. Arkadaşlar şurayı da bir itfaiyeciler söndürsün. Aa, aa bebe yanmış lan tümden. Lan! Kadriye abla şurayı bir söndürün ya. Neyse arkadaşlar. Polisler şurada diyorlardı. Buyur yavrum. Abi merhaba. Ya bu hastane kapanmış, neden?
Nedeni şu.
Bu hastaneye yüzde seksen beş ile doksan oranında radyasyonlu birisi geldi. Kendisi Deliler Hastanesi'nden de, pardon deli olduğu düşünülüyor. Radyasyonlu bir şeye girmiş. Allah Allah. Tamam abi şöyle bir gitar çalayım. Bak gitar tutuklarım seni. Tamam abi ya gidiyorum. Oh çal çal gitarı. <laughs> Şöyle ay sazı bozuldu mu ne oldu neyse. Ya oğlum ya ben buraya girerim bir dakika. Burayı kırayım arka. Kırdım. Yes. Sonunda. Ee, en fazla ne olabilir ki? Yani. Gözlüğü çıkar. Hayır. Ne oluyor burada? Hayır. Hayır. Ha ha ha. Bu kim? Ne yapıyorsun? Ben Mahmudiye. Hayır. Hayır.
Al gitar sizin olsun, ben kaçıyorum. Bir daha girmeyeceğim bu hastaneye. Bir daha girmeyeceğim. Bir daha girmeyeceğim.
Ben bilim adamıyım. Duyduğuma göre bir dakika arabam vardı şurada. Neredeydi lan o? Ah, dur. Hah, buradaydı. Arabadan malzemelerimi alayım bari şu ambulansta. Burada garip garip şeyler olduğunu iddia ediyorlar. Ne olabilir ki en fazla burada? Tamamdır. Fazla da şey yapmayalım. Buradan şöyle bir eşyalarımı alayım. Dur. Şöyle al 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 al. Sekkede alalım. Ne olur ne olur. Neyse. Ne oluyor ki burada en fazla yani? <laughs> Lütfen girmeyin. Sen onu kulağıma anlat. Bu nasıl yazı be? Lütfen girmeyin. Oh, su boruları da patlamış. Neyse. Burada deli olduğu söyleniyor. Radyasyonlu birisi. Kim ki o? Eh. Eh, bundan hiç korkmam, bu kanlardan. Mutasyona uğramış pislik. Radyasyonlu. Çernobil'deki hayvanlara deney yaparken o bu sıvılar çok geldi onlardan. Bu radyasyon sıvısı. <laughs> Neyse. Şu dolapta maskemi ne olacaktı? Şöyle. Eh, bu hastanede çalıştım. Zaten maskemi aldım. <laughs> Ben bir ayarlayalım şeyi. Şöyle ayarlıyorum. Hah, tamamdır. Bu sıvıdan, bu sıvıya dokunmamam lazım. O yüzden şöyle bir dakika burayı açalım. Buraya da hiç dokunmayalım. Buralara ne oluyor böyle ya? Neyse. Açalım şöyle. Neyse ya, etrafa bak. Hmm. Ne oluyor? Ne, ne oluyor? Tamamdır. Bilgileri yazıyorum. <laughs> Neyse şöyle yazalım bilgileri. Doktor Pete, Peter'a götürelim.
Ben Doktor Peter. <laughs> Alın efendim.
<laughs>
Sağ ol. <laughs> Arkadaş. Burada bilgiler var diyecektim. Bir ses geldi. Dın diye. Ne oluyor bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Olamaz, olamaz. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor be?
Olamaz. Ne oluyor? Hayır. Kameralara bakacağım. Kameralar, kameralar, kameralar. Ne oluyor? Ne oluyor? Her kamera. Kameralarda bir şey gözükmüş olmalı. Bir şey de yok ki. Kameralar bozuldu. Olamaz. Olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İki yıl sonra arkadaşlar radyasyondan arındırdılar beni. İki yıldır tedavi oluyordum. Neyse. Neyse arkadaşlar arabaya binelim. Size anlatırım bakın. İki yıldır beni doktor Peter tedavi ediyordu. Peter yok, Peter değil. Peter'ın bir tane çalışanı var işte. Herhalde çırağı işte Peter'ın. Doktor Peter'ın çırağı. Peter bu arada kayıp iki yıldır. Peter'a ne oldu acaba <laughs> yani bilmiyorum. Yani işte böyle o radyasyon arkadaşlar birden alarm çalınca oldu. Acaba ne oldu oğlum, o alarm niye çaldı da yani ve arkamdan birisi beni itti. Dokunma hissi hissettim yani. Neyse arkadaşlar.
Olamaz. İtfaiyeci ben Mahmut'um. Olamaz. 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 Arkadaşlar yangın çıkmış. Ben itfaiyeci Mahmut. Merak etmeyin, geliyorum. Olamaz. Yangın çıkmış. Söndürün. Arkadaşlar benim ismim itfaiyeci Mahmut. Muhittin'in evinde yangın çıkmış. Ah, olamaz, yatak odası yanıyor.
Neyse. Söndür söndür yangını söndür. Olamaz. Söndürmem lazım. Ah, ah, ah. Aha, tuvaleti yanıyor bir de, oraya az kalsın unutuyordum. Olamaz. Heh, neyse, evi söndü. Heh, ben gidebilirim. Memo da burada arkadaşlar. Neyse gidiyorum ben. Hu ha ha. Hulaminacı olayım. Squid Game'li kız da burada arkadaşlar. Neyse ben gidiyorum. Ha ha.
Arkadaşlar evet. Bu arada e, gördüğünüz gibi bir dakika. Ha. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar itfaiyeci Mahmut arabanın içinde. Neyse ben gideyim. Buradan bir kendime arkadaşlar araba çıkartacağım. Benim arabaydı bu. Hadi bas bas bas. Arkadaşlar bu arada numara altı da Muhittin ya. Şu Muhittin'in evi yanıp yanıp duruyor. Neyse.
Allah, araba gitti.
Araba gitti. Neyse arkadaşlar. Bu partı bitirelim. Bir videonun sonuna geldiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.